Manisa Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü, Turgut Özal Mahallesi'nde Halıcılar Sitesi olarak bilinen bölgede yaşanan su taşkınları nedeniyle çalışma başlattı. Bölgede yapılan çalışmaları Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürü Erdal Nohutçu ile birlikte inceleyen Belediye Başkan Yardımcısı Tamer Çipiloğlu çalışmalar hakkında bilgi verdi. Çalışmaların bir haftadır devam ettiğini ifade eden Çipiloğlu şunları söyledi.
Bu çalışma hemen hemen bir haftadır sürüyor. iki yüz metreye yağmur suyu drenajı çalışması yapılıyor. Bu çalışma cezaevinin ve bu e, eski garajcılar sitesi, şimdi alıcılar sitesi diye geçiyor. Bu sitenin bütün e, pis su giderlerinin ve bundan sonraki yağmur suyunda, e, yağmur çalışmalarında e, taşkınları önleyici bir çalışma yapılıyor.
Taşkınları önleyecek.
Çalışma yapılıyor. Bundan sonra da inşallah öyle bir sıkıntıyla karşılaşmayacağız.
Su taşkınlarının yaşandığı Bedesten'le birlikte yeni hal karşısında bulunan Ulaşım Koordinasyon Binası'nın olduğu bölgelerde de yağmur suyu hattı çalışması yapıldığının altını çizen Başkan Yardımcısı Çipiloğlu şöyle konuştu.
Manisa merkezde Bedesten'in orada da aynı şekilde yağmur suyu e, drenaj çalışması vardı. Onu bitirdik. Şu anda orada bir sıkıntı yok. E, bir de aynı şekilde sıkıntı yaşadığımız yeni ulaşım hizmetlerinin e, yeni binasının orada, yani halin orada bir çalışmamız var. O da şey yapıyor, sürüyor. Orada da sıkıntılar bundan sonra da boy göstermez. Bütün yağmur suyu drenajı artı pis su giderleri orada da sıkıntıdan kurtulmuş olacak.